Ule dayanamadım yine geldim. Dayanamadım yine geldim. Oltanın ucunda balık göstermeye geldik size. Umarım gösteririz. Saranlara bakıyorum. Saran kardeşlerimize bakıyoruz. Hava lodos, e, biraz rüzgar çoğalmış. Sabah böyle bir şey yoktu. Aşırı da değil ayrıca. Lakin balık var. E, balık arkadaşlar her zaman illa kim dolu dolu gelecek diye bir kaide yok. Balık bu dedik ya, Japon askeri olduğu yerde beklemez.
Bunu aldık mı?
Sende birisi mi var? Sen o üste geç. Evet öylesiniz galiba. Tamam, oltanın ucundan balık gösterdik. İki tane gösterdik. Hangi çaparı bu?
Bu senin ne abi aynen abi senin çek.
Benim çaparım. otuz on iki mi bu?
otuz on iki.
Köstekleri biraz düzelt bence ya. Köstek. Evet hep elin üstünde olsun. İşte böyle ondan sonra dolduramazsın.
Gümüş de var güzel.
Gümüş de var. Bak oradan tak bak şimdi. Kardeşimiz geldi. Çaparısını aldı. Daha yirmi yaşında. Bir iki senedir başlamış bu işe. Lakin ne zaman gelse hiç boş çıkmaz. Canlıdasınız arkadaşlar. Daha biraz evvel geldi. Hemen gidip kovasına bakalım. Dedim ya, başarılı arkadaşları, kardeşlerimizi göstermeyi seviyorum. İlk atış mı?
Aynen.
Ya şimdi geldi. Bak ilk atış kaç tane?
dört beş de.
Beş tane istavrit. E güzel atıyor maşallah. Al balık yok diyenlere gelsin. E çoğu da başarılı değil. Tamam, sağa sola bakıyorum. Var var balık var arkadaşlar. Balık herkes alıyor şu an ya. İkili, üçlü, beşli alan var yani. Başarılı atanlar var. Her türlü balık. Tamam, şu kalabalığın içine girmeyeceğim. Bak oradan da aldı. yedi sekiz tane birden aldı.
Tamam, yanımızdaki sarımları gösterelim. Sağ taraf daha mı başarılı acaba? Oradan bakın yedi sekizli çıktı. Buradan bir tane iki tane çıkıyor herhalde. Ama kardeşimiz de buradan atıyor. beş tane aldı ilk atış. Hepsini gösterelim.
Fuat abi çaparı.
Vallahi ilk çaparımı ben böyle müşteriyi de sevmem ama ayrıca. Bir tane çaparıyla kovayı doldurmuş. Ben böyle müşteriye ne yapayım?
Ama yalnız bak kaç tane iğne var burada?
İğneden düştü.
Yok, kopmuş iki tane bak.
Ama yani bunda iğne yok diye. Ya hayalet dedik de kardeşim. İğneler de hayalet olmuş, bir şey kalmamış. İğne kalmamış.
Yok, boş yok, hepsi boş. Taktı. Şimdi balık
Ama bakın şimdi onu konuşalım. Kösteklerine bakın.
evet yüz.
Bak biraz evvel e, çaparı alan benden kardeşimizin köstekleri bedene sarmış. Çünkü bak aşağıda klips takmış. Demek ki izliyor, videolarımızı dinliyor.
Ya klipsiz çıkmam abi.
Yani e, klipsi çıkmam diyor. Çat kapandı gitti. Demin gösterdiğimiz kova. Bak kardeşimizin yanına, kovasına da beraber gidelim. Köstekleri kopmuş, köstek kalmamış. Hayalet çaparı olmuş. Tam kabus çaparı olmuş bu ya. Alın bakın kovasına bakın. yüz yirmi beş mi yüz elli mi?
yüz elli.
yüz yirmi beşten başlamıştın.
Yok, yüz elli yedi.
Hep yüz elli.
Aha.
Onu bir açabilir misin? Al işte bakın kovasına bakın. Saat kaç gibi? dokuz buçuk on muydu?
dokuz buçuk gibi falan başladı.
dokuz buçuk gibi falan gel. Kahvaltımı edeceğim dedi. Çayımı içeceğim dedi. Çayını içmiş, kahvaltısını yapmış, balığa başlamış. Tam e, arada iyi güzel atıcılar var. Zaten uzun atanlar. Ya ona bir iki tane iğne taksaydın keşke.
Ya gerek yok.
<laughs> İğneler düşmüş neredeyse. Elinde Azorex kamış var. Benim çok sevdiğim kamış. Ya kamış inanın bakın kendi kabiliyetinden atıyor. Tabii kullandığı ip de misina da çok önemli. Bakalım kardeşimizde ne var bir bakalım. Oltanın ucuna bakalım.
Hadi buyur. Gördünüz mü? Başarı böyle. Kaç gram o? yüz kırk, tamam. Bak az evvel geldi, çaparısını aldı. Kurşununu aldı. İki atışta on balık. Bakın açık balıklarına dikkat edin. Açık balıkları orta su balığından kesinlikle daha iri. İki atış on balık. Yani yirmi sefer atsa çarpın işte yüz balık yapar. Sen nereden geliyorsun Ahmet Bey?
Biz de kiraya vermiştik ona.
Olta kiraya verdim, ona bakıyorum. Kalk gidelim olmaz. Tamam bakın başarılar belli yani. <clears throat> Tamam şu Naci abi geldi, demin muhabbet ettik. Naci abinin yanına bir gidelim bakalım. Kuşçu Naci abi. İlk defa tanıştık. Gerçi Emirgan'a ilk defa gelmiş. Bak sayın abim de aldı balıklarını. Naci abi hayırdır, sende az evvel bir çaparı vardı. Ne oldu abi o?
O gitti.
Nereye gitti abi? Düğümlü çaparı mı kullanıyorsun? Sen düğümlü mü yapıyorsun çaparılarını?
Yok yok.
He?
Değil. Sus.
Allah, tamam düğümsüz ama niye kopardın?
Sarılmış şeye.
Vallahi Naci abi de e, pek başarılı olmamış. Niye başarılı olamamış onu da bilmiyorum. Çaparısı da güzel, fena değil. Köstekler uzun, sallı köstek. Atışta mı sıkıntı var? Abi kıyıya git, suya indir oltanı. Kurşunlu suya indir. Hazırlığını orada yap Naci abi. Heh, orada yap. Tamam. Burada yap abi, burada. Abi, Naci abi gel böyle dön içeri. İçeri dön. Kurşunu al aşağı. Tamam, ay, ay, makineni tut abi, şeyi, misinanı tut. Makineni aç abi. Hazırlığını burada yap.
He.
Tek elle uzat şimdi arkaya. Gözünü sevdiğim. Tek elle, tek sağ elinden. İyice yatır, olmaz, olmaz. Uzatacaksın abi, uzat. Uzat abi, uzat, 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 uzat. Heh, bravo, yatır. He, o şekilde. Yasla. E tamam, şimdi Naci abi de moruklamaya başlamış artık yani. <laughs> Belmel dönmüyor artık bizde.
Herhalde. Herhalde.
Eskiden attığımızda ıslıklar çıkardı. Şimdi onun için de iyi kaliteli kamışlar kullanmaya çalışıyoruz ki Daha uzun atalım diye. Naci abi yirmi iki ip kullanmayı tercih etmiş. Ama biz yirmi iki on ikiye on dörde şok yaparak kullanıyoruz yedi metre. Naci abi biraz kalın ip kullanmış. Senin özellikle on iki falan on iki on dört arası kullanman lazım. Daha iyi atış yapabilmen için.
Bir ara gittiğimde yeğenimden bakarım ona ya.
Tamam abi. Sana rastgele Naci abi. Görüşürüz. Dükkana çıkıyorum.
Uğrarım ben sana.
Eyvallah. Dükkana çıkıyorum. Gelen giden oluyor. Dükkanı boş bırakmayalım. Emirgan'da alabilen herkes de balıklaştı. İzlediğiniz gibi. Ha, bu yeni gelmişler herhalde arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Adios.